Herkese merhaba. Bugün sizlerle evde yap- çocuklarınızla evde yapabileceğiniz birkaç etkinlik örneği göstermek istedim. Özellikle yemek yeme becerisi çocukların günlük yaşamda çok sık tekrar ettiği ve bağımsızlaşmaları için de çok önemli ve değerli olan bir çalışma. Buna yönelik ben sizler için bir planlama yaptım. Kağıdın üzerine tabağın, bardağın ve kaşık çatalın geleceği yerleri belirledim. Çocuğunuzun önüne bu şekilde planladığınızda, materyalleri de yanına verdiğinizde çocuğun üzerine yerleştirmesini çalışabilirsiniz. Bu etkinlikte biz aslında günlük yaşamdaki kullandığımız yemek yeme becerisinde kullandığımız materyallerin tanıtımını da çalışabiliriz. Tabak nerede, çatal nerede, hangisi kaşık gibi becerileri çalışırken aynı zamanda el-göz koordinasyonu dediğimiz tabağın geleceği yeri belirleyip tabağı getirip yerine yerleştirmesini sağlamak, bardağı yerleştirmesini sağlamak, çatal ve kaşığı da yerine yerleştirmesini sağlayarak aslında masa düzenini kurma çalışması yapılmış oluyor. Yine burada farklı çocuğunuzun farklı özelliğine göre kullandığı materyaller değişebilir. Özellikle serebral palsili çocuklarımızda kullanılan materyallerde bazı değişkenlikler yaşanabiliyor. Kavrama ve tutma becerisi yetersiz olan çocuklarda da farklı çatal, kaşık kullanımı değerlendirebiliyoruz. Mesela sapı kalınlaştırılmış çatalları dan faydalanabiliriz. Daha rahat kavramasını sağlamak amacıyla. Ee, yine kavrama becerisi e, yetersiz olan çocuklarda özellikle ellerindeki istemsiz kasılmalardan dolayı elini açma durumu söz konusu olursa burada e, çatalın elinden düşmemesini sağlayacak bir aparatla çocuğun e, günlük yaşamda yemek yeme becerisinde bağımsızlığını daha kolay sağlamış oluruz. Özellikle serebral palsili çocuklarımızın kasılmaları söz konusu ve bu spastisiteden kaynaklı bilek ve el, el bileği ve kol açıları yeterli derecede çocuğun ağzına götürmesine izin vermemekte. Bundan dolayı biz eğimli çatal kaşıklar tercih ediyoruz. Çocuğun kullanımına yönelik hangi yönünü, hangi elini kullanıyorsa o yöne yönelik eğimini değiştirebilip çocuğun, şöyle yapalım, çocuğun Çok fazla bilek hareketine izin vermeden, çok da başarısızlık duygusunu yaşamasına fırsat vermeden eğimli çatal kaşıklarla da günlük yaşamda yeme içme becerisi çalışmak mümkün olmaktadır. Teşekkür ederim.